Yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Baby in Yellow oynuyoruz. Hemen başlayalım. Evet, Baby burada. Hem şimdi ona yemek vereceğiz. Bu oyunu ben oynamıştım daha önceden ama videosunu çekmemiştim. Çünkü o zaman YouTube kanalım yoktu. Ee, ama çok güzel bir oyun dedim. Korku oyunuymuş. Ben bunu bitirmiştim aslında da biliyorum ne olacak falan. Bayağı bir korkmuştum ben hatta. Hemen. Ay tipe bak, cin gibi, tövbe tövbe. Ay, ne biçim yattı çocuk. Aha yok işte burada. Ne yapıyorsun sen ya, manyak mısın çocuğum? Gel doğru düzgün adamca bir. Daha ilk başta başladık seninle ya. Ay ne yaptın bebe ya. Arkadaşlar bu videomda kısaca şey de yapacağım. Em, göstereceğim hangisini yükledim diye. Evet. Şimdi hemen oradasın. Tamam. Şimdi seni uyutacağız ve korkunç bir şeyler olacak. Ay çok korkunç arkadaşlar. As aslında avantajım ben sabah oynuyorum yani. Uyu çocuğum, uyu uyu. Ay o ne biçim uyuş. Kapatayım. Kapattım. Şimdi gidip T V izleyeceğiz. Yani televizyon. Kısaltılmış hali T V. Hmm. Bakalım bakalım. Aha bebek ağlıyor. Bakayım hemen bebek. Baby. Burada yoksun. Hemen. Arkadaşlar bakın burada yanında da görevleri var zaten. Ay o ne biçim bir şey. Tövbe tövbe. Ay bu çocuğu hiç sevemedim ben gerçekten yani. Keşke buna bakıcılık yapmasaydım. Arkadaşlar aslında o kadar da korkunç değil ama yani korkuyorsun illaki. Yani güzel uyudun. Fener. Işığımızı kapatalım. Oy tövbe tövbe, orada yazı var, korkmaya başladım.
Hoppala. Ay, çok korkunç. İkinci gün oldu arkadaşlar. Ben bunu üç gün nasıl baş edeceğim ya? Tövbe tövbe. Ba bebek. Buradasın. Miskine ya. Tövbe tövbe. Burada da anahtar var. Anahtar biliyorum ne var. Ama bilmeyenleriniz için yaparım. Hop hemen buldum. Bismillah. Tövbe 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 tövbe. Bak yine mi altına yaptın ya? Tövbe tövbe. Bismillah bu çocuk anaç. Tamam güzel oturdun. Lan bir donunu aldık gitti. Tövbe ya. Nereye gittin? Burada. Tamam. Bu alet değişik bir alet. Sanırım anneleri babaları. Buradasın değil mi? İlk defa gitmemişsin ya. Bu betler falan. Ay bismillah. Bismillah. Ay tövbe tövbe. Korkuyorum ha ben bu bebek. Tipe bak. Em. Bismillah ya. Çıkacağım bunun odasından. Bismillah. Hoş, hoş, ne lan? Tövbe tövbe. Televizyonumuzu izleyelim. Son gün. Burada yani bu bölümde çok korkunç şeyler oluyor. Şeyler dedim korkumdan. Şeyler oluyor arkadaşlar. Ay en korkulu dünya. altı dakika olmuş.
Ne yapıyorsun? Ha? Tövbe tövbe, uyanmış cin gibi bakıyor. Allah'ım ya Rabbim. Yeni televizyon izleyeceğim. Yo. Arkadan ses falan gelebilir. Ay tövbe ya, kapıdan korktum. <gasps> Bismillah, bismillah. Tamam, seni foodlayacağım. Food me? Yemek bana yemek. Oy, dolabın içine gireceğiz. Tövbe bismillah. Tipe bak. Şunun tipine bakın. Bismillahirrahmanirrahim. Ne yine mi altına yaptın ya? Yine mi? Burada çok kötü şeyler olacak. Ay bismillah. Ay. Ay. Ay bu ne ya? Tövbe tövbe. Ay ağlayacağım. Dumanda da hiçbir şey görünmüyor ki. Tövbe bismillah. Şu aleti alacağız. Bu alet çok önemli bunu. Siz bu bebeğe nasıl bakıyorsunuz? üç yüz altmış derece kafasını döndürüyor bu bebek. Uçtum bebek. Manyak mısın sen? Seni Food Me'nin üzerine atacağım. Yan burada. Tipe bak. Cadı. Tövbe ya. Oy bismillah.
Ay. Lan bebek nereye gitti lan? Illuminati. Bitti. Korktum arkadaşlar. Tabii. Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuzu bitirdik. Size şimdi um, oyunun, oyunun indirişini göstereceğim. Siz de indirebilirsiniz. Bakın. Şöyle şuradakini hemen işaretleyeyim. Siz iki yazmayın ama bir tek Thai Baby Yellow bunu yazın, tamam mı? Sonra hemen ay internet açmayı unuttum. Hemen açalım interneti. Hemen tekrar deneyelim. Bakın arkadaşlar, bu en üsttekini açıyorsunuz. Yüklüyorsunuz. Ee, bu oyunu da böyle diyorsunuz, böyle böyle. Böyle yani. Bu. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Ee, eğer bu oyunu da yüklememi istiyorsanız ee, yani anlatım değil de yani. Eğer bu Thai Baby Yellow ikiyi yüklememi istiyorsanız eğer e, videoma like atmayı unutmayın. İkincisi gelecektir eminim ki. Görüş görüşürüz. Bay bay.